Tabi bur- burada benzeri durumlarda hep şunu hatırlatmakta fayda oluyor. Çünkü bunu okuyan kimselerin aklına ya bizim talihsizliğimiz Resulullah'la karşılaşmamak mı? Biz de karşılaşaydık, biz de bir dua alaydık böyle çocuk yaştan. Hem dünyamız hem ahiretimiz mamur olaydı. Bizim işte duasız olduğu için şimdi patinaj yapıp duruyoruz gibi bir yaklaşım. Halbuki mesele öyle değildir. Resulullah'ın duası sallallahu aleyhi ve sellem bir tarafa, şahsın kendisinde de Allah Azze ve Celle'nin ona hem dünya güzelliklerini hem ahiret güzelliklerini ihsan edeceği koşullar yerli yerince oluşmuş demektir ki bu buluşmadan Allah Azze ve Celle hem onun duasını hem de bunun iyiliğini karşılıksız bırakmamış olur. Çünkü Allah Azze ve Celle bir düğümde çokça sebebi gelir, buluşturur. O düğümden çokça neticeye açar. Bir düğümdür ama yığınla sebep ve sonuç buluşur o düğümde. Siz sebeplerden birini tutunca sanırsınız ki düğüm de bu sebep için var. Sonuçlardan da birini tutuyorsunuzdur. İşte bu düğüm bu ikisi için geçerli sanırsınız. Halbuki o düğümde Cenab-ı Hak gaybı bildiği için, her şeyi kontrol eden ve yöneten olduğu için o düğümde nicesini başka yine buluşturup ve sonuçlandırmıştır. Hazreti İbrahim'in duasıdır kuşkusuz Kur'an'da var olan Cenab-ı Hakk'ın anlattığı وَبَعَثْ ف۪يهِمْ رَسُولًا مِنْ أَنْفُسِهِمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ. Onlara içlerinden bir Resul gönder. Onlara Allah'ın ayetlerini tilavet edecek. Ama sadece Hazreti İbrahim'in duası değil, Resulullah'ın da ondan sonra Allah Azze ve Celle'nin risaletine uygun, onun ilminde bu risalete uygun bir kimse olması, kalitesi, ondan sonra bunların hepsi aynı düğümde buluşan şeylerdir. Birine indirgeyip yani adam o dua olmasaydı kalitesiz, kötü birisi olacaktı. Ama babası dua etti diye işte o da mecbur iyilerden oldu. Öyle olmaz. Allah Azze ve Celle çocuk baba çocuk için iyi bir salih evlat istediğinde halisane Cenab-ı Hak da duasını kabul ediyorsa Allah Azze ve Celle gaybı bildiği için, ilerisini bildiği için salih bir kimseyi onun neslinden gönderir. Yani iyi olacak. Allah Azze ve Celle'ye karşı korkulu, muttaki bir kimseyi, muttaki olacağını bildiği bir kimseyi sülbünden gönderir. O kimse yine Allah'tan korkar, sakınır, kendi tercihlerini yaşar. Dolayısıyla iyi bir kimse olur. Bu arada babasının da önceden olan duası yerine gelmiyor. Yani buluşturma dediğimiz bu gaybı bilmesi dolayısıyla buluşturuyor. Çünkü gaybı bilen sonraki aşamada buluşturur. Ne diyor Resulullah? وَلَوْ كُنْتُ أَعْلَمُ الْغَيْبَ لَاسْتَكْثَرْتُ مِنَ الْخَيْرِ. Gaybı bilseydim o zaman hayrı ben toplardım.
Yarın pazarda en ucuz mal nerede satılacak? Şunun bedeli on gün sonra nereye gelecek? Bunları bilirse adam o ne yapar? Ona göre adımını atar ve hep hayrı o toplar. Kimse onunla yarışamaz çünkü borsa, ne, borsa falanca gün şuraya çıkacak. Tamam, şu hisseler fırlayacak. Bu bilgi altın değerinde. Kimsenin o hisselere ilgi göstermediği zaman da gider toplar ve o günü geldiğinde kendi menfaatiyle o hisselerin yükselmesini buluşturmuş olur. Gaybı bilmekle olur bunlar. Resulullah'a da Allah Azze ve Celle ayette öyle söyletiyor. وَلَوْ كُنْتُ أَعْلَمُ الْغَيْبَ لَاسْتَكْثَرْتُ مِنَ الْخَيْرِ. Gaybı bilsem o zaman hayrı ben toplardım. Bütün topları ben gole çevirirdim yani. Çünkü her şeyi biliyorum, koordinatları, ne, nerede olacak. Allah Azze ve Celle işte öyledir. Biliyor her şeyi, dolayısıyla istediği her şeyi istedikleriyle istediği yerde buluşturuyor. Bu adamın duası var ama bu, bu hayırlı bir evlat olsun diye, ama bu da hay, hayırsız biri bunun neslinden olsa zoraki onu hayırlı hale getirmeye gerek yok. O zaman hayırlı olacak birini onun neslinden gönderir, ikisini buluşturmuş olur. Biz iki tanesini buluşturduk. Ben inanıyorum ki sayısız sebebi ve sayısız sonucu Cenab-ı Hak aynı yerde buluşturup neticeye vardırıyor. Bazen bilemezsiniz ya, beni mi Allah imtihan etmek için bu kadını verdi, yoksa şunu diye yığınla soru sorarsınız, hepsi de geçerli olabilir. Veya böyle bir çocuk bu lütuf, bu mazhariyet işte şundan ötürü mü olsun diye, bu mahalleye bu yüzden mi taşındık? Burada işte böyle bir e, güzel yakında cami var, çocuklar ilim öğrendiler, şöyle oldu, ben böyle arkadaşlar buldum. Yani sebep aradığınızda yığınla şeyle iliştirirsiniz çünkü pek çok şeye açılmıştır o ne, onun neticesi. Allah Azze ve Celle inanın her birini ayrı ayrı hesaplamıştır. Yok biz şunu düşünmüştük de diğerleri de ekstra geldi demez Allah Azze ve Celle. O çünkü vallahu bi kulli şeyin muhit. Her şeyi ihata etmiş olandır. Her şeyi ihata etmiş olandır. Onun her bir sahnedeki her şeyi özellikle ve bilinçlidir. Hiçbir şey dekorasyon değil orada.